Yapay zeka günümüzün en çığır açan teknolojilerinden biri olarak hayatın her alanını dönüştürmeye devam ediyor. Sağlıktan eğitime, ekonomiden sanata kadar etkili olan bu teknoloji, sanıldığı gibi sadece son yıllarda değil, aslında 1950'li yıllardan bu yana insanlığın hayal dünyasında yer alıyor. Ancak yapay zekanın tarihçesi yalnızca modern bilgisayar biliminin değil, aynı zamanda antik mitoloji, felsefe ve matematikle iç içe geçen çok daha derin bir geçmişe dayanır. Yapay zeka fikri, insan beyninin işleyişini taklit eden makineler üretme arzusunun bir sonucu olarak doğmuştur. Bu düşüncenin temelleri antik Yunan mitolojisine kadar uzanır. Örneğin Hephaestus'un kendi kendine hareket eden altın hizmetçileri ya da Pygmalion'un canlanan heykeli Galatea, insan benzeri makinelerin ilk temsilleri olarak görülebilir. Felsefede ise Aristoteles'in mantık kuramları ileride bilgisayar algoritmalarının temelini oluşturacaktır. 17. Ama 7. yüzyılda Descartes ve Leibniz düşünmenin matematiksel kurallarla açıklanabileceğini savunmuşlardır. Modern yapay zekanın temelleri 20. yüzyılda atıldı. Alan Turing 1936'da Turing makinesini tanımlayarak hesaplama teorisini kurdu. 1950'de yayımladığı makalesiyle makineler düşünebilir mi sorusunu gündeme taşıdı ve Turing testini önerdi. Yapay zekanın resmi doğuşu 1956 Dartmouth Konferansı'dır. John McCarthy bu etkinlikte ilk kez artificial intelligence terimini kullandı. Katılımcılar arasında Marvin Minsky, Claude Shannon ve Alan Newell gibi öncüler yer aldı. Bu toplantı AI araştırmalarının bilimsel temelini oluşturdu. 1950'ler ve 60'larda AI çalışmaları hızlıydı. Ancak aşırı beklentiler ve teknik sınırlamalar 1970'lerde ilk AI kışına neden oldu. 1980'lerde uzman sistemlerle yeniden ilgi gördü. Fakat karmaşıklık ve bakım zorluğu ikinci bir kışı getirdi. 2000'lerle birlikte makine öğrenimi ve 2010'larda derin öğrenme ön plana çıktı. <laughs> Büyük veri ve işlem gücüyle sistemler kendi başlarına öğrenmeye başladı. Google'ın AlphaGo'su yapay zekanın yaratıcılık kapasitesini gösterdi. Günümüzde yapay zeka, sağlık, otomasyon, dil çevirisi, sanat ve daha birçok alanda hayatımızın içinde. GPT gibi büyük dil modelleri insan benzeri dil üretiminde devrim yarattı. AI artık etik ve toplumsal tartışmaların da merkezinde. Bilim dünyası AI evrimini 3 dönemde inceler. 1. Sembolik AI 1956-1980. 2. Uzman sistemler 1980-2000. 3. İstatistiksel ve derin öğrenme 2000 günümüz. Her dönem bir öncekini temel alarak ilerlemiştir. Yapay zeka, mitolojiden başlayan ve bugüne uzanan bir evrimin ürünüdür. 1956'daki Dartmouth Konferansı bu devrimi bilimsel temele oturtmuştur.
Bugün AI sadece bir teknoloji değil, insanlığın zihin yapısını sorgulatan bir dönüşüm aracıdır. Bu tarz içerikleri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
İçeriklerimizi beğeniyorsanız, beğen butonuna tıklayabilir ve abone olmadıysanız, abone olarak bize destek verebilirsiniz dostlar. Sevgiyle kalın.